Herkese selam arkadaşlar. Ben Efe. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir PKXD videosu çekiyorum. Arkadaşlar şimdi ben PKXD videosu olarak bir konu düşündüm. Bayağı 2-3 gündür bekliyordum böyle arkadaşlar. Aklıma böyle bir şey geldi. Ben şimdi böyle sağlık dost yumurtalarımı biriktirdim. Şimdi sizler birlikte sağlık dost yumurtalarımı açacağım. <coughs> Arkadaşlar sesim biraz kötü. Kusura bakmayın. O zaman videoya başlayalım. Şöyle arkadaşlar. Baya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane yumurtamı biriktirmişim arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane, 6, 5 tane de arkadaşlar ben reklam izleyeceğim. Tabi oraları keseceğim azıcık. Oradan da 7 elmas 7 elmas gidecek yani. Ama arkadaşlar oyuna para yatırdım. Aa Enes. Ne yapıyor? Arkadaşlar Enes ne yapıyor? Enes gizli gizli benim dünyama gelmiş. Neyse arkadaşlar ben şimdi şunlara bir bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar şu süper dost yuvaları var ya arkadaşlar. Onlardan 2019 petlerinden çıkabiliyormuş arkadaşlar. Gotik kedi falan da çıkabiliyormuş arkadaşlar. Çok değerli petler çıkabiliyormuş yani. Bu yüzden ben onları sona saklayacağım arkadaşlar. Onları en son açacağız. Arkadaşlar şimdi şöyle tıklayalım. Şöyle hemen en ucuzundan beleş olan. Bunu açıyoruz arkadaşlar. Ben içinden ne çıkacaklarını asla bilmiyorum arkadaşlar. Yani hangi pet çıkabileceklerini asla bilmiyorum. Aklımda yok şu anda. Tıklıyorum. Köpek çıktı. Neyse arkadaşlar. Gene bir tane hızlı dost yuvası açalım. Sırada ne varsa onu açacağız da. Aa arkadaşlar bir tane daha tatlı dost yuvası geldi. Bundan kedi falan çıkabiliyor bu arada. Kedi çıkmaz inşallah. Gene kedi çıktı. Huysuz kedi çıktı ama neyse bir şey olmaz. Hızlı dost yuvasını tıklıyorum ama olmuyor. Arkadaşlar ne oluyor? Arkadaşlar. Arkadaşlar ne oluyor? Arkadaşlar. Arkadaşlar tıklıyor. Vallahi tıklıyor.
Niye olmuyor? Arkadaşlar ben videoyu durduracağım. Oyundan çık yapacağım. Arkadaşlar ben şimdi yeniden geldim. İnşallah bu sefer bir sıkıntı çıkmaz. Hemen açabiliriz inşallah. Gelmiş bile. Sıfır elması açacağım arkadaşlar. Sıfır elmas nasıl oluyor anlamıyorum. Ama sıfır elmas. Bu da hızlı dost yuvası arkadaşlar. Tıklayalım. Köpek çıkacak kesin. Ot çıktı. Neyse arkadaşlar. Şimdi bir tane tatlı dost yuvası açacağım. 2 elmas vereceğim. Arkadaşlar elmas para yatırdım oyuna. Bu arada kar baykuşu çıktı. Para yatırdım dediğim gibi. Arkadaşlar işte öyle yani. Şimdi bir tane daha hızlı dost yuvası açacağız. Ondan sonra bir tane daha rahat dost yuvası açacağız. Onu hiç açmadık. Şimdi hızlı dost yuvası açalım. Bir elmas vererek. Şöyle. Köpek çıktı. Arkadaşlar siz de benim gibi böyle sessiz bir ortamda video çekmek istiyorsanız arkadaşlar bir tane odaya geçebilirsiniz. O odada perde varsa eğer perde, o perdeleri kapatabilirsiniz arkadaşlar. Hiç ses çıkmıyor. Araba sesi falan gelmiyor. Yani böyle sessiz bir ortam oluyor. Bu arada su aygırı çıkmış. Çok iyi. Arkadaşlar ben şimdi bunu reklamla izleyip geleceğim. Azıcık bekleteceğim. Arkadaşlar ben bunları 3 reklam izledim. PKXD yüzünden tabii. Nasıl reklam izledim? Saçma sapan reklamları izledim. Arkadaşlar böyle renk boyama, elma boyama reklamları falan çıkıyordu. Ben diyeyim siz premium falan alın, reklamlarla uğraşmayın arkadaşlar. Tabii ben alamıyorum tabii. Ama siz alın bence. Tatlı dost yuvasından devam ediyoruz arkadaşlar. <clears throat> Ne çok video kesiti oldu. Panda çıktı bu arada. Panda hatırlıyorsam şey oluyordu. 5. seviyeye getirdiğimizde şey renkli olabiliyordu diye hatırlıyorum ben. Aa, bunu yapmamış mıyım? Ha, yapmışım. 7 elmas buna da verelim. Bu neymiş? Rahat dost yuvası. Bulutlar var üstünde. Ortino renk. Ortino renk. Ornito renk. Neyse artık arkadaşlar ya.
Onu okuyamayacağım. Bir tane daha rahat dost yuvası açıyoruz. Bunlar ne çıkacak? Güvercin. Kuş. Bir tane daha rahat dost yuvası. Arkadaşlar. Aa, bir tane daha tatlı dost yuvası varmış. Görmemiş. Ya. Domuz çıktı. Domuzu direkt satacağım. Ya benim şeyim yok mu? 3 yazıyor ya orada. Arkadaşlar bakın şu dost yuvası envanteri yanında %3 yazıyor ya. Ama iki tane gözüküyor. Çünkü buradaymış o. <laughs> Arkadaşlar bir 5 dakika daha bekleyin, ben burayı geçeceğim. Arkadaşlar hani size demiştim ya, bu premium alın diye, bu reklamlar değişik değişik diye. Şimdi o reklamlardan birisini göstereceğim. Çok değişik bir reklamlar çıkıyor. Daha demin şey çıkmıştı. Tun Tun Sahur'la kavga. Wow. Bu ne? Bakın arkadaşlar, saçma sapan böyle reklamlar çıkıyor. Daha demin 45 saniye reklamı izledim. Onda da yemek götürüyordum, bir şeyler oluyordu. Hiç anlamış değilim ama. Oha. Arkadaşlar reklama bakın. Bu arada bunu reklamı size göstermek için yapmıyorum. Video uzasın diye yapıyorum. Tabii ki de yani. Oha, 50'yi nasıl geçeceksin? Ben seni domultma. <laughs> Ben onu çekmiyoruz arkadaşlar. Oradaki hani çek diyor ya, çek. Çek dediğim de şey yani, yanlış anlamayın. Ne oluyor? 6 elmas arkadaşlar, bunu da açacağız. Evet arkadaşlar. Beyaz köpek balığı çıktı. Bu iyi. Bu şey peti. Maya. Maya'nın peti. Maya'nın mı? Ozgus TV. Ozgus TV'nin peti veya Maya'nın peti. Öyle hatırlıyorum. Buradan süper dost yuvası arkadaşlar. Bundan 2019 peti çıkabiliyor arkadaşlar. Sağlık dost hayvanı yani. Şimdi ne çıkacağını tahmin edin ve yorumlara yazın arkadaşlar. O zaman hazırsanız başlıyorum. Oo. Hareketi çıktı arkadaşlar. Bu şu anda satılmıyor diye biliyorum. Şimdi diğerini açacağız arkadaşlar. Bu arada kaç elmas? 180, 178 elmas mı? Yok, 88 elmas mı vardı?
<sighs> 42, evet. 42 elmas bize girdi arkadaşlar. Öyle hesap ettim. Şimdi bunlar ne çıkacak arkadaşlar? Şimdi gene tahmin edin, yorumlara yazın. O zaman gene basıyorum. Basıyorum. 3 2 1 ve basıyorum. Bastım. Soy tilkisi çıktı arkadaşlar. Bu da iş. Bu çok iyi bu arada. Bu binek yapılıyorsa ben bunu şu anda binek yapabiliyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Benden bundan benden 3 tane var diye hatırlıyorum. Olmaya da bilir. Soy tilkisi. Evet arkadaşlar, 3 tane varmış. Bir tane 5 seviye var. 2 tane 1. seviye var. Domuzu satalım arkadaşlar. Ben domuz sevmiyorum. Arkadaşlar bu arada çekiliş yapmıştım arkadaşlar. Çekilişe birileri katıldı. Bir tane arkadaşlar, bir tane sevmediğim bir takipçim var. Takipçim mi daha onu da bilmiyorum. Arkadaşlar Rana diye birisi arkadaşlar. Bir tane küçük video paylaşmıştım arkadaşlar. Onda yorumlara şey yazmış. Ben de çekilişe katılmak istiyorum yazmış. Ben de tamam dedim. Adının numarasını yazmış. Arkadaş ekledim, çevrim içi ol dedim. Kız da şey yapmış. Yani böyle kabul etmiş arkadaşlığımı. Yorumlara şey yazmış. Çevrim içi olur musun yazmış. Ben de dedim ki tamam sen çevrim içi misin yazdım. O da bir şey yazmadı. Ondan sonra dedi ki ama ondan sonra işte ben böyle çekiliş petlerinden verdim. Arkadaşlar kısa videoma gidebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane kara kedi, bir tane de bak arkadaşlar bir tane kara kedi bundan, bir tane de gotik kedi verecektim. Kabul etmedi. İsmi çekiliş diye. Normalde ben fotoğrafını çekerken gotik kedi diye yazıyordu. Ama ben ondan sonra ismini değiştirdim. Gotik kedi şu anda. Gotik kedi verecektim. Veremedim. Arkadaşlar bu arada bu da gotik kedi de çekiliş petinden. İsterseniz çekilişe katılabilirsiniz. Konuşamadım ya.
Başka ne verdi? Ne şey vardı çekiliş peti? Ha arkadaşlar bundan var. Bunun ismi Kara Panter'miş arkadaşlar. Binek Kara Panter veriyorum. Binek Aladağ veriyorum. Ve en önemlisi binek Joker Sadık Dost veriyorum ve başka bir şey vermiyorum. Bay bay. Ve arkadaşlar kanalıma like atıp abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videonun konusu ne olsun yorumlara yazabilirsiniz. Yorumlardan bulamazsam kendim bir şey bulacağım arkadaşlar. Her gün, her iki günde bir arkadaşlar. Artık düzenli video atacağım. İki günde bir arkadaşlar saat 18.00'da yepyeni bir video gelecek arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Bu arada yeni dizi çok yakında bir sonraki ay yayında olacak arkadaşlar. Onun için de bir destek bekliyorum. Yani öyle bir destek atarsanız çok mutlu olurum. Şimdi arkadaşlar evimizin önünde şöyle vedalaşalım arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sevgilerle görüşürüz.